Arkadaşlar bu Rüzgar, ekibimizin yeni üyesi, tanıştırmak istedim.
Selam.
Niye yeni üye alıyoruz ki biz?
Benim hanımım gitti ya. Elif gitti hanımım.
Orçucuğum başın sağ olsun.
Biz çok hayvansever bir oto yıkamacıyla tanıştık ama o kadar hayvansever ki o kadar olur yani. Oto yıkamacının içerisi kedi köpek dolu.
Bir tane de at var.
Esas oğlanımız sabırsızlanmış. Bekletmeyelim.
Ya Allah bismillah!
Ne istiyorsun?
Hayatım ben sana ulaşamıyorum. Neden böyle yapıyorsun? Ben sana niye ulaşamıyorum Elçin?
Şimdi ben bunun için mi kavga ettim?
Benim adım bu değil Rüzgar. Ayrıca kimse senden böyle bir iyilik istemedi.
Ne yapıyorsunuz Dizel Beyciğim?
Sana yumak sarıyorum.
Tel sarar dizel, tel sarar.
Bir insan nasıl bu kadar kör olabilir? Belki ben başka birini seviyorum.
Başka biri mi?
Evet. Başka birini seviyorum, oldu mu?
O rüzgar dedikleri veletten bahsediyor olmalısın. Değil rüzgar. Fırtına olsa seninle arama girmesine izin vermem.
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show T V'de. Show başlıyor.